Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ptt kart şifresi nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şifrenizi 444 1788 PTT çağrı merkezini arayarak ya da size en yakın PTT iş yerinden alabilirsiniz. Şifrenizi PTT iş yerinden veya PTT matiklerden değiştiriniz. Güvenliğiniz için kartınızın şifresini diğer kişilerle paylaşmayınız. Yani bu şekilde şifrenizi öğrenebilirsiniz. Onun dışında SMS alma yöntemi de var. PTT'nin resmi internet sitesine bakarak yine PTT kart şifresi alabileceğiniz SMS gönderim kodunu öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte ptt kart şifresi nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.